Evet, şu an Yiğit önde. Şu an arkaya gitti. Şurada pozisyon şeyi. Adam giriyor. Yiğit önde kaldı ve burada o burada şey yedi. Bence ben olsam, bir saniye geri alalım. on beş saniye. Tam adamlar koştuğunda sıçrası kullanması lazım. Çok geç kullanmış sıçrayı. Bir saniye.
Vay be. Ya bunu söyleyenler Challenger.
Bakın. Bakın şimdi adam üstüne koşuyor. Yiğit dümdüz kaçmaya çalışıyor Miss Fortune'la. Ve en en arkada kalmış. Şuraya sıçra atsa kaçacak. Atmıyor. Şurada o bir tane yavaşlatıcı skillini atıyor. Sonra stun yiyor. Stun yedikten sonra sıçra atıyor. Rengar havada. Sonra ultiye basıyor Yiğit. Çok azıcık canı kalmış. Ve Rengar orada öldürüyor onu. Ve olayın devamı böyle.
Hadi girelim normal oyuna girelim.
Abi bir yere gitti. De e, spikerlik.
Olayın